Alp abi.
Abicim söyle.
Senin arabayı satıp sana togalak mı? En dolu kasası.
Ne kadar? 1,5'a satarım ben benim arabayı.
Tamam, bu da 1 200.
Ne kadar?
1 milyon 200.
Var mı videosu?
1-200.
<chuckles>
Yeni ama.
<laughs>
Bakayım TOG yazalım. Var mı şeyi? Satış sitesi.
Bakayım. Var var vardı dur.
Siteye bir saatte giriyor baba bunun. Allah Allah. T10X'ini oluştur. Tamam. Bir 300 lira da bana kalır. Tamam mı? Yaptırayım bundan. Editleyebiliyor muyum arabayı? Oğlum. Bunun sensitivity'sini kim yaptı ya baba? Togg.com.tr. Bunun sensitivity'si normal mi abi? Allah aşkına yapmayın ya. Dedeler için mi yaptınız bunu? Kim böyle çevirecek ya?
Piksel piksel dönüyor ya.
Bu ne?
Yoğunluktandır ya.
Bu ne? Topor bura nere? Hadi bil bakayım.
<laughs>
<laughs> Ya bu arabayı da çok kötü bir arka plan, Kırşehir gibi bir yere park etmişler ya.
Bilmiyorum. Bakayım.
Çektikleri yere bak ya.
Koptum amına koyayım ya. Git biraz havalı bir yere çek ya arabayı. Kırşehir'e çekmişler arabayı ya. Bu ne?
Koltuğu gösterecek herhâlde.
Güzelmiş he.
Asiktir lan. Oğlum içi çok iyi lan.
Evet.
Otomatik vites mi?
Hı hı. Alp kullanamaz.
Otomatik. Ben otomatik kullanamıyorum dayı.
Çekerim.
Ben otomatik kullanamıyorum.
Bozar.
Burası Ağrı.
Otomatik bozar bizi.
<laughs> Burası Ağrı baba.
Ağırdı.
Bir şey diyeceğim. 350 tork iyi mi? Bilen var mı bizden? İyi bir süre mi acaba?
Tork iyi de bunun beygiri ne kadar?
Bilmiyorum, yazmıyor baba. Beygiri
Ne beygiri kardeşim, elektrikli araç bu amına koyayım.
Abi torku iyi.
dostum, elektrikli araçlarda da var ya.
Ha, bu elektrikli değil mi? Gerçi var oğlum elektrikli araçta beygir.
Oğlum 500 kilometre menzil ne lan?
Mal mısın?
Lan 300 var.
500 kilometre sürüyorsun.
300 ne amına koyayım? Kullanat mı bu yani? 300 kilometre gidiyor, siktir ediyorsun arabayı.
Bir hafta sürmüyor.
Yok dayı o şey full depoyla.
Ha, full depo 300 kilometre gidiyor.
Evet.
Ha. Kullanat olsa olmaz amına koyayım. Anadolu. Baba Anadolu ya.
Ben bunu nereden biliyorum ya.
Anadolu değil mi?
Kapadokya da güzel.
Krem yani değil mi? <laughs> Ya krem yani gri.
FETÖ'cü işi dayı bu.
Oltu siyah yani. Ya baba bunu kim sensitivity gibi?
Gemlik ne alaka?
Gemlik zeytin işte.
Yeşil mi?
<laughs> Gemlik nerede? Muş'ta mı?
Muş'ta. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu arka far mevzusu güzel olmuş da yan dizaynı yarrak gibi olmamış mı ya? Ben mi acaba?
Jeep gibi duruyor bu. Jeep'in neydi? Grand Cherokee miydi? Neydi? Öyle bir şey gibi duruyor.
Bak.
Bu jip değil mi?
Abi Amerika severliği yapmayın ya.
Burası güzel.
Amerika seviciliği yapmayın amına koyayım. Gayet güzel olmuş.
Ona benziyor dedim amına koydum.
Sen niye sinirleniyorsun amına koyayım ya? Ölsün adam, Amerika sanki şey yaptı ya. Oğlum hiçbir şey değiştirilemiyor ki arabada. 3 tane burada bir seçenek var, bir de renk mi seçiyorsun? Bu kadar mı?
Dayı daha ne istiyorsun? Renk değiştirdin ya amına.
Panoramik cam tavan koy. Tamam.
Ne taktırırsın mesela değiştirsen buna dayı?
O dayı şeye düştün, şeye düştün. Kötü pakete düştün.
Ne?
Üste geri çık.
Niye beni kötü paket atıyor lan?
Sana yakışmaz bu.
Sikerim beni kötü pakete atma. 1-200 alacağım. 35 milyar.
Sadece jantlar değişiyor amına.
Tamam 35 milyar.
Bir tane jant zaten.
Oo.
Aa, baba. Bunun mevzusu kremdir ya.
Krem çok iyi.
Ali dayının arabası gibi olmalı araba.
Ama direksiyon da krem olsaymış keşke.
Heh. Direksiyon krem yakışmaz. O ne lan?
Kir tutar.
Elinde yani şey tutuyor gibi. Krem yakışmaz el bence.
Çünkü bunda direksiyon soğutma yok, o yüzden kirlenir.
Direksiyon soğutma ne? Direksiyon soğutma ne oğlum?
Direksiyon soğuk. Klimalı direksiyon işte.
Bildiğin direksiyon soğuyor yavaş yavaş.
Evet, evet. <chuckles>
Meridian Premium ses sistemi de ekliyor.
Dayı ses sistemi eklesene. Piyasa yaparız sen de Kadıköy'de.
Baba harman olmadığı sürece hiçbir şey ekleme buna. Gerek
Bir şey demiş.
Renk gemlik 19.
Sünni deri mi bu?
<laughs> Sünni deri ne orospu çocuğu. Suni deri amına koyayım ya. Sünni deri ne yeni din çıkardı amına koydum sala. 19 inç jant bu güzel sünni deri. Alevi deri yaptıralım biz. Koltuklar. Dörtüm alınmadı değil mi?
Şafideri geldi.
<laughs> Şafi deri. Tamam. Devam.
Yani ben dinlemiyorum çok ya, sorun yok. Neyse dur ben sana video atayım biraz.
True
Biriktirdim.
Jantlar ateş geçirmez baba, öyle deme.
ID hesabına girin.
Altılı masadan video.